Bilen Otomotiv Fiat bayisinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle Fiat'ın geniş aileleri ve iş dünyasına özel tasarladığı yeni Fiat Ulysse'yi inceleyeceğiz. Hem şık tasarımı hem de geniş iç hacmi ile fark yaratan bu araç seyahatlerinizde konfor ve güvenliği bir arada sunuyor. Fiat Ulysse modern ve dinamik dış tasarımıyla öne çıkıyor. Zarif çizgiler ve güçlü duruşu şehir içi ve uzun yolculuklarda kendine hayran bırakıyor. Far tasarımı ise hem estetik hem de fonksiyonel. Geniş led farlar gece sürüşlerinde mükemmel bir sürüş sağlıyor. Şimdi aracın pratikliğine bir göz atalım. Fiat Ulysse yedi kişilik oturma düzeni ve geniş bagaj kapasitesi ile aileler ve iş gezileri için ideal bir tercih. Otomatik açılan kayar kapılar sayesinde yolcular için iniş ve binişler çok daha kolay. İçeriye adım attığınızda sizi lüks ve konfor karşılıyor. Fiat Ulysse'nin iç tasarımı kaliteli malzemelerle donatılmış ve yolcuların rahatlığı için her şey düşünülmüş. Rahat koltuklar, geniş bacak mesafesi ve ferah iç hacim uzun yolculukları keyfe dönüştürüyor. Teknoloji konusunda da Ulysse oldukça iddialı. yedi inçlik dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto ile uyumlu. Ayrıca navigasyon sistemi ve arka yolcular için de multimedya seçenekleri de mevcut. Performans açısından da Fiat Ulysse beklentileri karşılıyor. iki litrelik dizel motoru hem güçlü hem de yakıt tasarruflu bir sürüş sunuyor. Yumuşak süspansiyon sistemi sayesinde engebeli yollarda bile konforunuzdan ödün vermeden ilerleyebiliyorsunuz. Güvenlik her zaman ön planda. Fiat Ulysse'de şerit takip asistanı, geri görüş kamerası, adaptif hız sabitleyici gibi birçok gelişmiş güvenlik özelliği bulunuyor. Bu sayede hem şehir içi hem de uzun yolculuklar çok daha güvenli. Sonuç olarak Fiat Ulysse geniş aileler ve konfor arayan sürücüler için mükemmel bir seçenek. Geniş iç hacmi, güçlü motoru ve modern teknolojileriyle Fiat Ulysse her yolculuğunuzda unutulmaz kılacak. Yeni Fiat Ulysse, konfor, stil ve performans hepsi bir arada. Siz Fiat Ulysse hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Başka bir videoda görüşmek üzere.